Hiçbir şey insan ve sağlık kadar önemli değildir. Avrasya Hospital Sağlık Rehberi.
Belim çok ağrıyor benim.
Evet.
Evet.
Oturduğum zaman çok belim ağrıyor. Ka- Ayaktayken fazla bir sorunum yok ama oturduğum zaman, yattığım zaman belim çok ağrıyor. Ne yapabilirim, doktoruma danışmak istiyorum.
Ne kadar zamandır ağrıyor bu beliniz?
Çok iyi ettiniz. Çok geçmiş olsun.
İki aydan beri ağrıyor.
İki aydan. Herhangi bir düşme e, ya da çarpma bir şey oldu.
Evet, sesiniz çok kısıtlı geliyor.
Herhangi bir düşme, çarpma bir şey, bir zorlama oldu mu?
Evet, devamlı köy yerindeyim ben. Her şeye zorlanıyorum. Her ağırlığı kaldırıyorum.
Evet.
Her şeye zorlanıyorum doktor bey.
Şimdi tabii bunun araştırılması lazım. Yani belinde bir kayma, bir şey olmuş olabilir. Yani bir zorlanma olmuş olabilir. Eklemlerde bir açılma olmuş olabilir. Ee, bunu mutlaka otururken çünkü özellikle ağrısının olduğunu söyledi.
Peki bel fıtığı rahatsızlığı izleyicilerimiz de merak edebilir. Hareket esnasında değil de oturduğunda, e, ağrı artırır mı diye gelen sorularınız da var. Ben de vesile olmuşken sormuş olayım.
Şimdi çeşit çeşit bakın e, oturup kalkarken, hareket ederken e, oluşan ağrılar da söz konusu. Bunlar daha çok eklemlerle ilgili oluşan ağrılar. O e, omurganın arkasında faset dediğimiz e, hareketli sağlayan ve kısıtlayan eklemler vardır. Eklem yapısı vardır. Bu eklemlerde de dejenerasyonlar meydana gelebilir. Bu oluşan e, dejenerasyonlar sonucunda oturup kalkarken, eğilip doğrulurken ciddi ağrılarımız olur harekette. Biz bunlara e, hareketli filmler çekeriz. E, özellikle eğilirken ve e, doğrulurken e, ve aralarda bir açılma, açılanma, e, kayma var mı yok mu onlara bakarız ve ona göre değerlendiririz. E, yine çekilen M R'larda bu eklem aralıklarının açıklıklarına bakarız e, ve buna göre de tedavimizi sürdürürüz.
Tedavi aşamasını uyguluyorsunuz.
Hiçbir şey insan ve sağlık kadar önemli değildir. Avrasya Hospital Sağlık Rehberi.